Geçen Sezen Aksu'dan bir parça dinledik sizden.
Hı hı.
Ee, neler söylemek istersiniz? Güzel tepkiler aldınız.
Yani tabii ki güzel tepkiler aldık. Çünkü çok doğru yerde doğru bir şekilde kullanıldı parça. Özellikle Sezen Hanım'ın olduğu için zaten. Ya aslında ben şunu samimiyetle söyleyebilirim. Sezen Aksu'nun yazıp e, düzenlediği bir müziği kim olsa zaten bu kadar iyi e, yapar. E, benimle alakası yok yani. Müzik kendini dinletiyor, sözler kendini dinletiyor. Projeye de çok cuk diye oturdu. O yüzden herkes çok beğendi.
Hemen uzak şehire dönmek istiyorum. Ee, nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. İşte konser için e, buraya geldim. Mardin'deydim. Yarın sabah tekrar gideceğim. Yorucu geçiyor ama işte güzel bir yorgunluk, tatlı yorgunluk. Ee, projeden ikinci sezonda çok gayet razıyız ve çok daha güzel gideceğine inanıyoruz. Öyle.
Bir ayağınız Mar- e, Mardin'de, bir ayağınız İstanbul'da.
Evet, evet.
Yorucu oluyor mu sizin için?
E, yorucu oluyor haliyle ama işte hani buraya gelirken aileni e, görmek için geldiğinden e, mütevellit o yorgunluk kalmıyor zaten, gidiyor.
Peki e, son bölümlerde de aksiyon arttı. E, heyecan da dorukta.
Evet.
Neler bekliyor bize?
Yani spoiler vermeyeyim tabii ama güzel sahnelerimiz var. E, keza muhtemelen birinci sezondan e, nasıl desem e, aksiyon anlamında birinci sezondan biraz daha e, fazla yer alınacağız ikinci sezonda. O yüzden özellikle bu otuz yedinci bölüm çok güzel bir bölüm oldu. E, Lale Hanım'la konuştuk işte, yapımcımızla. O çok beğendiğini söyledi otuz yedinci bölümü. Ben de merakla bekliyorum, ben de izleyeceğim.
İkinci sezon beklentilerin üstüne çıktı mı sizin için şahsi olarak?
Yani şöyle, konu değiştikçe tabii insanların bazıları garipseyebiliyor ama e, konunun buraya kadar gelmesi çok normal. E, ben şahsım adına şunu söyleyebilirim ki senaryoyu okurken bazen şaşırıyorum hakikaten. E, çünkü beklemediğim bir yerden vuruyor. İşte o da senaristin kaleminin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. O yüzden bence çok iyi gidiyor.
Şu anlara kadar size en çarpıcı, en etkileyen sahne neydi?
En etkileyen sahne tabii ki e, Bora'nın ölmediğini anladığımız sahneydi. Muhtemelen birçok kişi benimle aynı fikirdedir.
Efendim yapay zekayı soralım. O da biliyorsunuz ki devamlı gündemde ama ileride de sizce oyunculuğa da bir adım atarlar mı?
So- Evet. Evet.
Bir sıkıntı olur mu? Artık iş yapay zekayla döner mi?
İşin yapay zeka ile dönmesi imkansız çünkü o yapay zekayı da kontrol eden bir zeka olmak zorunda. Ben işsiz kalabilirim ama muhtemelen yapımcı kalmaz. Ben işsiz kalabilirim ama muhtemelen yönetmen kalmaz. Yapay zeka ile şimdi artık müzik yapılıyor, işte ne bileyim, daha henüz bir sinema filmi görmedik galiba ya da ucundayız. E, tam takip edemiyorum onu. Ama olsa bile zaten yapay zekanın yaptığını gösteren bir sürü belirti olacağı için siz şimdilik e, insan e, yapısı şeyleri izlemeye devam edeceksiniz gibi görünüyor. Bilmiyorum, yani öyle bir gün gelir ki Belki de ben de yapay zeka ile uğraşmaya başlarım, bilmiyorum.
Peki.
Ee, Ben biraz da normal aile hayatınızdan konuşmak istiyorum.
Buyurun.
Ozan Ali daha çok da küçük. Gerçi bir iki seneyi geçti, siz Mardin'e gidip geliyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, Döndüğünüzde baba sen nerelerdesin, <laughs> ne yapıyorsun gibi böyle sistemler oluyor mu? Nasıl yönetiyorsunuz o süreci?
Yani çok özlüyoruz tabii birbirimizi. Ben ama şimdi neredeyse her hafta gidip geldiğim için onun özlemesine çok fazla fırsat bırakmıyorum. Özellikle zaten hep arıyorum. Ne yapıyorsun, iyi misin, bir şeye ihtiyacın var mı? Zaten annesi ona e, tamamen kol kanat gerdiği için ben sadece boşlukları dolduruyorum. Bir de hani baba özlemi çekmesin diye kendimi hatırlatıyorum. Ha, güzel gidiyoruz şimdilik, çok şükür.
Neler yapıyorsunuz İstanbul'dayken birlikte baba oğul?
Vallahi her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Yani en son işte motorlarla birlikte işte motor sürmeyi.
Yorucu olmuyor mu efendim?
Benim için yorucu oluyor ama onun için olmuyor.
Televizyon, tiyatro gösteri.
Maşallah enerjisi de var.